Hep dimdik durmak zorundayım çünkü düşersem beni tutabilecek kimse yok. Zordur temiz kalmak, yalanın, ihanetin ortasında dimdik durmak. Ama hayatın koşuludur onurlu, sabırlı, vicdanlı olmak. Varlığımın değerini yokluğumda anlayanlar artık sizin için çok geç. Bazen her şey güzel olacak diye düşünüyorum. Sonra geçiyor. Öyle bir söz yazarsın ki bütün bir hayatı anlatır. Öyle bir hayat yaşarsın ki bütün sözler anlamsız kalır. İnsanlara güvenmek mi? Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum. Güldürme beni. Cam kırıkları gibidir bazen kelimeler. Ağzına dolar, sussan acıtır, konuşsan kanatır. Her şey göründüğü gibi olsaydı eline aldığın deniz suyu mavi olurdu. Varlığım kimilerini deli etse de uzaktan beni gizli gizli izlemelerine bayılıyorum. Sorunun kendinde olduğunu anlamayan insanlar çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur. Bunca boş konuşan insanın arasında dilsiz olmak engel değil, devrimdir. Aslında film çekimi gibidir hayat. Tam mutlu oldum derken yönetmenden ses gelir. Kestik. Dil yarası yılan zehrinden çok daha öldürücüdür. Yılan bir kez, dil bin kez öldürür. Ben elindekilerin değerini kaybedince bilenlerden değil, değer verdiği için kaybedenlerdenim. Bir anlık hevese aşkını satma ki bir ömür pişmanlık duymayasın.
Ne gösteriş yaparız görmemişler gibi, ne de övünürüz sonradan görmeler gibi. Biz sadece şükrederiz gerektiği gibi. Sana ihtiyacım var dediğiniz kişi eğer neden diyorsa gelmez. Ne zaman diyorsa gönülsüz gelir, neredesin diyorsa mutlaka gelir. Usta, bize oradan iki tane baht, benimki açık olsun. İçinizde sevgi varsa o sevgiyi sesinizde taşıyın. Belki sizi duymaya ihtiyacı olan birileri vardır. İçinden geçeni söylemeye cesaretin yoksa, içinde kalanların esareti ağır gelir. Küskünlüğüm hayata değil, içindeki beş para etmez insanlara, bıkkınlığım ise onların yüzüne bakmak zorunda kalmam aslında. Bazen de yıldızlar bakar, insanlar kayar hayatlarımızdan. Ne sesimden anladın, ne de sessizliğimden. Unutmayacağım sana en çok ihtiyacım olduğu anda beni görmezden gelişini. Sabır dedi, kalmadı üstadım, deyiverdim. Sen benim yarım kalan cümlelerim, kaybettiğim yolum, korktuğum karanlık, unutamayan kalbim, hiç ısınmayan ellerimsin. Senin gidişine değil, ben bende kaybettiklerime ağlıyorum. Gülüşümün solmasına, saçıma düşen aklara, kanayan yaralarıma, boşa geçen zamanıma, zamanıma ağlıyorum. Gitme ruhum, sen yokken hicran düşer bu şehre. Gitme sevgim, sen yokken tutsak düşerim bir isyan gecesine, ölürüm sen yokken. Ben öyle birini sevdim ki bir nevi intihardı. Kirpiğine düştüğüm gün ölümüm başladı.
Hevesleri, beklentileri, erteledikleri, kursağında kalmış kelimeleri, kaçırılmış bakışları, gizledikleri, bitirilmemiş mektupları, susuşları ve istemsiz veda edişleriyle tamamlanmamış bir cümledir insan. Hayatta kimseyi değiştiremezsin ve kimse için değişmemelisin. Ne sen başkası için mecburi istikametsin, ne de başkası senin için. Yorma kendini, bırak hayatına eşlik etmek isteyenler seninle gelsin. Kendi kendini bitirdiğin için teşekkür ederim. Ben seni başka türlü silemezdim. Artık olan hiçbir şeye eskisi kadar üzülmüyorum. Herkes kendine yakışanı yapıyor, diyorum, konu kapanıyor. Ben artık hiçbir şeyi halletmeye çalışmıyorum. Öyle mi olmuş? Bırakalım, öyle kalsın. Vazgeçmişimdir belki, belki de yorulmuşumdur. Bana eski günler lazım, bir de şimdiki aklım. İçimize de atamıyoruz, orası da doldu. Ah, uzaktan nazik görünen aşk, nasıl da acımasız ve kaba denendiğinde. Adam vardır, yağmur damlalarının bile kadınının kipriklerini ıslatmasına izin vermez. Adam vardır, kadının gözleri okyanusa dönüşür de vicdanı dile gelmez. Bu dünya iyi olanların değil, iyi oynayanların dünyası. Ve sonra döndüm, dedim ki, yalansın be dünya. Bırak hakikat incitsin seni bir yalan avutacağına. Dürüst olduğun için kaybedebilirsin ama yalan söyleyip utanmaktan iyidir. Geldik gidiyoruz, gelip kalan yok, toprağa düşünce de dalıp çıkan yok. Kendini o kadar da çok önemli zannetme. Nice öylesi vardı ki bugün hatırlayan yok.
Gitseler hiç özlemeyeceğimiz insanlar var. Bir de gelmeseler bile beklemekten vazgeçemediklerimiz. Geçmişinizin üzerinde durup düşündüğünüz her an geleceğinizden çalıyorsunuz. Susardık, yıldızları sayıp susardık. Ne kadar dargınsak biz o kadar güzeldik. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. Aklı seninle olmayanın bedeni yanında olsun ister misin? Arkasında hatırlayacak o kadar çok şey bırakan birini unutmak çok zor. Kimse senin gözyaşlarını hak etmiyor. Hak eden seni ağlatmaz zaten. Güzel niyetlerin, güzel dileklerle bir olduğu bir düzenden tüm yüreği güzel dostlarıma sevgi, saygı, şefkat, merhamet ve güzel yarınlar diliyorum. En güzel sevgidir insan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel insanlık sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız daha çok yüreğin sesi olabiliriz. Atalarımız ne demiş? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. İyi ki benim de siz gibi değerli, kıymetli, özel ve güzel dostlarım var. Hepinizi çok ama çok seviyorum, saygılarımla. Ben Ömer Hançeri.